Hey! Sen ne arıyorsun burada? Oğlumu ameliyat etmiyor musun?
Ara verdik beyefendi. Birazdan devam edeceğiz.
Bana bak. Bu işi ciddiye al. Eğer Emrah'ıma bir şey olursa var ya seni yaşatmam. Anladın mı? Elimden kurtulamazsın.
Sakin olun. Sadece dua edin.
Sakin mi olayım? Ya sen evlat acısı nedir bilir misin ha? Bilir misin? O ameliyat masasında senin evladın yatsaydı anlardın. Yatan benim oğlum. Benim canım. Hey, dur biraz. Dediğimi anladın değil mi? Oğluma bir şey olursa var ya, öldürürüm seni. Öldürürüm.
Ne oluyor hemşire hanım? Oğlumu bırakıp başka birini mi ameliyata alıyorsunuz?
Beyefendi lütfen rahat bırakın da işimizi yapalım. Aksi takdirde güvenliğe haber vermek zorunda kalacağım.
Elveda canım oğlum benim. Nur içinde yat. Annem, ben, ya biz seni çok özleyeceğiz. Güle güle canım benim. Güle güle. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah. Allah yardımcımız olsun.
Fatih, ne oldu bana?
Bayıldın Aylacığım.
Emrah, e, ameliyatı bitti mi?
Bilmiyorum, bilgi vermiyorlar.
Hadi gidelim. Belki bilgi verirler bize.
Olmaz.
Ben oğlumu görmek istiyorum.
Tamam. Ö- öyleyse ben bir hemşire çağırayım.
Hadi çabuk ol.
Tamam, tamam.
Ah.
Kızım, sana yatağını hazırladım. Mine'nin geceliklerinden birini de yatağın üstüne koydum. Hadi yat uyu biraz.
Biraz kendime geleyim. Eve gidip eşyalarımı toparlarım.
Gerek yok. Evine döneceksin inşallah.
Dönmeyeceğim anne. Bitti artık. Bitti.
Ne oluyor sana Feride? Aklını başına topla yavrum. Daha gençsin. Bir çocuk daha doğurursun. Takdir ilahi. Ölen ölünmüyor kızım.
Hiçbir çocuk Cem'imin yerini tutmaz. Tutamaz. Hele Tarık'la asla bir çocuk daha yapmam. Bitti diyorum anne.
Yapma kızım. Tarık'a haksızlık ediyorsun.
Ne yapıyorum anne? Görmüyor musun? Oğlumuzu kaybettik. Bundan daha büyük bir acı olabilir mi? Bu acılı günümde dahi yanımda değil. Ben mi bir şey yapıyorum?
Yavrum, bahtsız kızım benim. Yavrum.
Vücut fonksiyonları?
Her şey normal efendim.
Tamam. Tamam. Tamamdır bu iş. Hepinizin ellerine sağlık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Muhteşem bir iş çıkardınız.
Asıl sizin elinize sağlık.
Ellerinize sağlık doktor bey.
Ellerinize sağlık Tarık Bey.
Hastamız sizlere emanet. Beni affedin. Zor bir gündü.
Emrah nasıl?
Emrah kurtuldu.
Oh. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Ya Rabbim.
Geçmiş olsun. Hemşire hanım size gerekli açıklamayı yapacak.
Oğlum nasıl?
Şimdi Emrah'ı yoğun bakıma alacağız. Sonra yoğun bakımda yalnızca dışarıdan bakabilirsiniz.
Tamam.
Allah'a şükür Emrah çok iyi. Kalp nakli yapıldı.
Kalp nakli mi?
Evet. Ne yazık ki kendi kalbinin onarımı mümkün olmadı. Allah'a çok şükür ki kan grubu Tarık Bey'in oğluyla aynıymış.
Tarık Bey'in mi?
Bu ameliyatı yapan doktor mu?
Evet. Küçük Cem pazar günü bir kaza sonucunda beyin kanaması geçirdi. Ne yazık ki kurtaramadık. Beyin ölümü gerçekleşti. Tarık Bey ve eşi organlarını bağışladılar. Size söylemeye çalıştığım olağanüstü durum buydu işte. Geçmiş olsun.
Allah'ım. Allah'ım ben ne oldum?
Ne yaptın? Fatih sakin ol ne olur.
Feride! Feride! Tarık artık beni de ölmüş bil.
Cenaze boyunca yüzüme bile bakmadı.
Sabırlı ol evladım. Üzüntüden ne yaptığını bile bilmeyecek durumda. Biraz zaman ver. Bir süre sonra normale dönecektir.
Ben nerede yanlış yaptım baba? Cenaze boyunca yüzüme bile bakmadı.
Sen hiçbir yanlış yapmadın oğlum. Allah'ını seven her inançlı insanın yapması gerekeni yaptın. Kendi çocuğunu kaybettin ama başkasının çocuğuna yardım ettin. Allah razı olsun senden.
Benim çektiğim acıyı başkaları çekmesin istedim.
Allah bunu görüyor oğlum. Zamanla Feride de bunu görecektir. Üzme kendini. Allah o küçük çocuğa da acil şifalar versin. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Hayatım boyunca hep bunun için dua ettim. Ama nasip işte. Yazgında evladımın evlat acısı çektiğini görmek, torun acısı çekmek de varmış.
Canım oğlum. Melek gibi. İlk kez bu kadar huzurlu uyuyor.
Evet. Melek gibi. Ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Belki de Tarık Bey'le karısı da bizim gibi buradan ölmekte olan oğullarını seyrettiler. Bir de o adama ne yaptım?
Tamam.
Terbiyesizlik ettim.
Tamam. Tamam.
Allah'ım. Affet Allah'ım.
Tamam canım.
Affet Allah'ım.
Anne söz verdin. Köfte yapacak mısın bana?
Hmm, tabii.
Artık çok rahat nefes alabiliyorum. Futbol bile oynarım belki de.
Tabii oynarsın aslan oğlum benim. Profesyonel bile olursun belki, kim bilir.
Cem var ya, çok iyi futbol oynuyormuş.
Cem mi?
Kalbini taşıdığım çocuk.
Yani kalbimdeki çocuk.
Nereden biliyorsun?
Nurhan abla söyledi. Cem çok iyi futbol oynardı. İnşallah sen de oynayacaksın dedi.
Hadi, hadi.
Kızım, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey düşünmemek imkansızdır. Tarık'ı mı düşünüyorsun? Kızım, kusura bakma bana düşmez ama kocana çok büyük haksızlık ediyorsun. Ben de yatayım bari. Allah rahatlık versin kızım. Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin baba.
Dediğimi anladın mı? Affet beni. Affet ne olur. Allah'ım ben ne yaptım? Ben o adamın hakkını nasıl öderim? Çok utanıyorum.
Feride.
Affet beni hayatım. Sana çok büyük haksızlık ettim. Ama o kadar içim acıdı ki.
Biliyorum canım, biliyorum. Biliyorum. Çok büyük bir acı yaşadık. Sabretmeliyiz. Allah bizi sınıyor.
Haklısın Tarık. Kim?
Bilmiyorum.
Kim olabilir ki? Kim acaba? Buyurun.
Biz Tarık Bey'le görüşmek istiyoruz.
Buyurun içeride.
Sağ ol.
Buyurun.
Merhaba.
Tarık Bey öpeyim.
Estağfurullah.
Affedin beni. Size çok büyük haksızlık ettim. Vicdan azabı çekiyorum. Çok utanıyorum. Ne olur affedin beni.
Emrah. Cem'in kalbini naklettiğim çocuk.
Öpsene oğlum.
Tarık amcanı da.
Biz sizin hakkınızı dünya ahiret ödeyemeyiz.
Artık ben sizin de oğlunuzum. Sizi sık sık ziyaret etmeme izin verir misiniz? Feride anne.
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Begüm Hanım'ın bilgisayarındaki listeye girdim.
Hastanede mi? <laughs> Seni bilgisayar faresi seni.
Nasıl becerdin bunu?
Ee, doktorların da hemşirenin de karnı acıkıyor. Yemeğe çıkıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.